Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir vlog videosuyla karşınızdayım. Bugün halılarımız geldi. O yüzden şöyle evi güzelce bir sileceğim, süpüreceğim, halıları sereceğim. Akşama da misafirim var. Bir taraftan da onlar için hazırlık yapacağım. Ne yapmayı planlıyorum hemen söyleyeyim. Biber dolması yapacağım. Onu koydum. Şu anda pişiyor. Patatesli börek yapacağım. Patateslerimi de koydum. Haşlanıyorlar. Makarna salatası, kısır yapacağım arkadaşlar. Böyle menümüz böyle olacak. Yani çay saatlik bir menü olacak. Biliyorsunuz yemek masamız yok. Henüz mutfağa bir masa almadığımız için böyle çay saatlik bir menü olsun istedim. Öyle yani arkadaşlar. O zaman şimdi temizliğimizi yaparak vlogumuza başlayalım. Hava da çok sıcak, böyle içinden temizlik yapmak da gelmiyor aslında ama halıları falan sermem gerekiyor. Böyle halısız olmuyor, güzel olmuyor. O yüzden şimdi güzelce bir halılarımı sererek vlogumuza başlayalım.
First impression, you O P N. We should be closer than friends. If you O P N, engaging you's on my agenda. Request my chariot to get ya. The door's O P N. Take the hot road and hop in. First impression, you O P N. We should be closer than friends. If you O P N, engaging you's on my agenda. Request my chariot to get ya. The door's O P N. Take the hot road and hop in. First impression, you O P N. We should be closer than friends. If you O P N, engaging you's on my agenda. Request my chariot to get ya. The door's O P N. Take the hot road and hop in. First impression, you O P N. We should be closer than friends. If you O P N, engaging you's on my agenda. Request my chariot to get ya. The door's O P N. Take the hot road and hop in. Monarch butterflies, you should open up. I'm trying to put your heart together, found it broken up. Going up in smoke, smoking up. Make sure the children in the house, she's inappropriate. The way she's approaching us, I disassociate. Exfoliate, then renegotiate. She's closing up. Come to visit me, she say that she the loneliest, and it's hard to open up. Open you up like a Pokeball. Open up. Tear you out for a Pokeball. Let your emotions waterfall on me. Open up.
Open up. Open you up like a Pokeball. Open up. Tear you out for a Pokeball. Let your emotions waterfall on me. Open up. Open up. Need to deep breathe, heartache, complications. Open up. Need to reread our conversation.
Our conversations got me contemplating. Contemplation over our situation.
Open up. You O P E N, hit you on B B M. We should be closer than friends. If you O P E N, engaging you's on my agenda. Request my chariot to get ya. The door's O P E N. Take the high road and hop in. You O P E N, hit you on B B M. We should be closer than friends. If you O P E N, engaging you's on my agenda. Request my chariot to get ya. The door's O P E N. Take the high road and hop in. Open up, open up. Shutting down like a Macintosh. Open up, open up, open, open. First impression, you O P E N. We should be closer than friends. If you O P E N, engaging you's on my agenda. Request my chariot to get ya. The door's O P E N. Take the high road and hop in. Monarch butterflies, you should open up. I'm trying to put your heart together, found it broken up. Going up in smoke, smoking up. Make sure the children in the house, she's inappropriate. The way she's approaching us, I disassociate, exfoliate, then renegotiate. She's closing up, come to visit me, she say that she the loneliest, and it's hard to open up. Need to deep breathe, heartache, complications.
Open up. You O P E N, hit you on B B M. We should be closer than friends. If you O P E N, engaging you's on my agenda. Request my chariot to get ya. The door's O P E N. Take the high road and hop in. Open up, open up. Shutting down like a Macintosh. Open up, open up, open, open. Cold as ice and Coca-Cola. Open up.
Arkadaşlar şimdi böreğimi yapmaya başlıyorum. Böyle patatesli iç yaptım. Yufkalarımı da bu şekilde üçgen üçgen kestim. Yufkalarımı ıslatmak için biraz süt kullanacağım. Sütün içerisine bir adet yumurta kıracağım. Ve kabarık olması için bir tane kabartma tozu ekleyeceğim. Bunları güzelce çırpacağım. Yapışmasın diye biraz da yağ ekliyorum. Güzelce çırpıp yufkalarımı bununla ıslayacağım. Bunu böreğim kuru olmasın diye yapıyorum arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz. Ayrıca kabartma tozu eklerseniz böreğiniz kabarıyor, güzel oluyor. Kabartma tozu yerine soda da ekleyebilirsiniz. O şekilde de kabarıyor. Böyle patatesleri arasına koyacağım. Daha sonra kalın kalın saracağım. İnce ince sarmıyorum sigara böreği gibi. Bu şekilde sarıp tepsiye alıyorum. Temizliğim bitmek üzere, bir tek yatak odasıyla bebek odası kaldı. En son oraları da süpüreceğim, sileceğim, halılarını sereceğim. Daha sonrasında bitmiş olacak. Makarna salatamın da suyunu koydum. O da kaynıyor. Kaynasın güzelce. Onu da yapayım. En sona kısırı bırakacağım. O hemen olur zaten. Dolmalarım pişti güzelce. Böreğimi de sarıp fırına atayım hemen.
Patatesli börek yaparken patates eline yapışıyor ya. Gerçekten onu hiç sevmiyorum. Kaşıkla da koysan mecburen eline dağıtmak zorunda kalıyorsun ama yapacak bir şey yok. Bu şekilde güzelce sarıyorum. Böreklerimi bu şekilde sardım arkadaşlar. Şimdi böyle kalan bir yaptığım sudan vardı. Onu da böyle üstüne gezdireceğim. Makarnalarım da orada haşlanıyorlar. Makarnalarım haşlansın. Hemen makarna salatamı da yapacağım. Böyle üzerine gezdiriyorum bu suyu. Tekrar söylüyorum. İçerisinde süt var. Biraz yağ var. Bir tane yumurta var. Ve bir tane de kabartma tozu var. Ben bu şekilde sos hazırlıyorum. Böreklerimi güzelce ıslatıyorum. Şöyle üzerlerine gezdiriyorum. Şimdi fırına girmeye hazır. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Dün o kadar çok yorulmuştum ki temizliği bitirdim. Halıları falan serdim. Daha sonrasında arkadaşım geldi zaten hemen. Böyle dinlenemedim ve bayağı bir yorgundum. O yüzden ne videomu kapatabildim ne de videoma devam edebildim. O yüzden bugün böyle kahvemle size veda edeyim dedim arkadaşlar.
Dün güzelce halılarımı serdim, yerleştirdim. Ev mis gibi oldu. Birazcık kirlendi ama olsun. <laughs> Temizlik yaparım bir dahaki sefere. Böyle yani arkadaşlar. Şimdi kahvemi içeceğim. Hava çok sıcak zaten. Bir kahve içeyim, dinleneyim dedim. Bu videom da bu şekilde oldu. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.